Risk değerlemesi yaptıktan sonra artık ne, ne yapılması gerekiyor? Acil durum planları, yangınla mücadele, ilk yardım çalışmalarının da belirli bir plan dahilinde yapılması gerekiyor. İş yerlerinde ayrıca zaman zaman tatbikatlar yapılarak acil durumlarda, afetlerde neler yapılması gerekiyor, nasıl davranışlar sergilenmesi gerekiyor? Bunların da e, çalışmalarının e, antrenmanlar diyelim yapılması gerekiyor. Nasıl ki bir futbol takımı maça çıkmadan önce birçok antrenman yapıyorsa, yine e, herhangi bir acil durum, afetler vesaire karşısında da yine ne olması gerekiyor? Zaman zaman iş yerlerinin e, değerleme yapması e, gerekiyor. Acil durumlarda işverenin neler yapacağı e, burada ne yapılıyor? Yine yasada belirtiliyor. İşverenler çalışma ortamını, kullanılan maddeler, ekipmanlar, çevre şartları dikkate alarak acil durumları önceden değerlendirmeli. Bunlarla ilgili nasıl bir yapı ortaya çıkıyorsa bunları e, ne yapması gerekiyor? İş planları içinde belirtilmesi gerekiyor. E, bizim çocukluğumuzda böyle yangın köşesi vardı. Şimdi yine iş yerlerinde birçok yerde ne vardır? Yangınlar karşısında yangın söndürme tüpleri vardır. Bizim çocukluğumuzda tüpler yoktu. Kum torbaları vardı, işte hortumlar vardı vesaire. E şimdi neler var? Yangın tüpleri var. Birçok yerde yangın söndürmek için tüpler var. Bunların nasıl kullanıldığını belirli personellerin, belirli kişilerin zaman zaman öğretilmesi gerekiyor. Yangın için söz konusu olduğunda. Yangın dışında e, bazı afetler var, doğal afetler var. Ne olması gerektiğini, nasıl olması gerektiği gibi. Acil durum dediğimiz birçok acil durum var arkadaşlar. Sadece acil durum yangın değildir. Depremler, sel, su baskını gibi çok sayıda nedir? Acil durumlar söz konusu olabiliyor. Mesela tahliye edilmesi gerekiyor. Herhangi bir çökme anında, göçme anında gibi birçok unsurlar var. Bunların böyle bir durum söz konusu olduğunda tahliye edilmesi nasıl olacak? Sel geliyor, sel geldiğinde selden nasıl kaçılması gerekiyor, kaçınılması gerekiyor? Bunların da yine aynı şekilde ne olması gerekiyor? Tahliye planlarının da olması gerekiyor ki e, örneğin Konya'da hiçbir şey yokken bir bina, Zümrüt Apartmanı ne yapılmıştı? Göçtü, bina olduğu yerde çöktü. Yani doksan küsur kişi, doksan iki kişi zannedersem vefat etti. Binanın, bina olduğu yerde ne yapabiliyor? Çökebiliyor mu? Çökebiliyor. Fol yok, yumurta yok diye. Hani ne oldu? Deprem olur, bilmem ne olur. Hiçbir şey yokken de bina çökebiliyormuş demek ki. Ee, bu, bu yıl içinde e, Giresun'da zannedersem bir dere, yani ne, neydi? Derecik ilçesinde sel meydana geldi. Sel ne yaptı? Jandarma ekibini bir e, cip içindeki jandarmaları cipiyle birlikte e, aldı götürdü. Yani evler götürdü, binalar, bir sürü insan olduğu gibi sel e, götürebiliyor. Yani doğayla e, ne yapma, ne yapılmaması gerekiyor? İnat edilmemesi gerekiyor. Bu nedenle hangi binalar olursa olsun, küçüğünden büyüğüne, iş yerleri keza aynı şekilde. Efendim yangın olmaz, olur efendim. İşte havai fişek patladı. İşte Sakarya'da havai fişek fabrikasında havai fişekler patladı. Fabrika yerle bir oldu. Birçok kişi öldü. Patlamayan havai fişekleri başka bir yere nakledilirken yine havai fişekler patladı. Bakın uzman personel bunları naklediyor. Uzman personel nakledilirken, naklederken havai fişekler yine patlayabiliyor. Demek ki e, iş yerlerinde ya da işlerde, işlerin kendinden kaynaklanan bir yapıyla her zaman e, maruz kalınabiliyor. Bu nedenle acil durumların, önlemlerin, yangınların vesairelerin alınması, bunun için nasıl bir yol izlenecek bunun belirtilmesi, tahliyelerin keza aynı şekilde e, kimler tahliye edilecek, önce kim tahliye edilecek, bunların yapılması gerekiyor. Hepinizin bildiği bir e, film var, Titanic filmi var. Titanic filmini izlemişsinizdir. Titanic filminde mesela e, ne vardı? Titanic filmi, Titanic batmaz diyorlar. Bu gemi batmaz. Evet, bu gemi batmaz denen gemi ilk seferinde battı arkadaşlar. Bakın, ilk seferinde, dikkatinizi çekerim. Batmaz denen bir gemi ilk seferinde battı mı? Battı. Yani olmaz diye bir şey söz konusu değil. Olabiliyor demek ki. Bunlar iş kazaları. E, bu nedenle nasıl tahliye edilmesi gerekiyor? Eğer e, doğru tahliye yapılsaydı belki de kimse ölmeyecekti Titanic gemisinin battığında. Ama e, tahliyeleri de sorun çıktı biliyorsunuz. Bazı sandallara tek kişi atlayıp işte e, sandalların yeterli can yelekleri vesaire. Yani Titanic filmini izlemişsinizdir. Orada zaten bununla ilgili ne kadar eksik olduğunu, iş, iş güvenliği açısından e, eksiklikleri e, görmüşsünüzdür. Aslında bunu sorsam fena olmaz yani aslında. Neden olmasın? Yani final sınavında Titanic e, faciasında meydana gelen gemi kazasında e, yaşanan e, tahliyenin ya da gemi kazasında alınan önlemlerin e, yeterliliğini tartışın. Olabilir mi? Olabilir. Niye olmasın? Seyredersiniz, bir daha seyredersiniz.
Yani bir daha seyreder ve buna göre e, e, tartışmalar yapabilirsiniz. Acil durumun, acil durumun tanımı var mesela. Acil durum ne? Hangisi acil durum mesela? Efendim karnım ağrıdı acil durum mudur? Ya da işte elime e, iğne battı ya da elim bıçak kesti, acil durum mudur? Tabii acil durumun e, kendine özgü bir takım e, özellikleri var. Acil durum iş yerinin tamamında ya da bir kısmında meydana gelebilecek yangın, patlama, tehlikeli kimyasal maddelerin sızıntısı, yayılımı, efendim doğal afetler gibi acil müdahale, mücadele, ilk yardım ve tahliye gerektiren olaylara biz ne diyoruz? Acil durum diyoruz bakın. Tahliye e, ya da e, ilk yardım gerektiren durumlar. Onun için acil durum sadece iş yerlerinde değil, evlerde de acil durumlar e, olabilir. Acil durumda işverenin, işverenin yükümlülüklerini yine yasa belirlemiştir. İşverene birçok yükümlülük yüklemiştir. Ha diyeceksiniz ki efendim bütün yükler işverenin, işte iş görenlerin bir sıkıntısı ya da çalışanların bir sorumluluğu yok mu? Var elbette. Herkesin, her kesimin e, nesi var? Sorumlulukları var. Onun için bu sorumlulukların, sorumlulukları herkesin ne yapması gerekiyor? Özümsemesi gerekiyor. Dediğim gibi araca biniyorsunuz, emniyet kemerinizi takmanız gerekiyor. Efendim bana bir şey olmaz. Efendim ben işte şurada çok güvenli sürüyorum, işte kırk yıllık şoförüm falan gibi e, sözler olmuyor. E, risk araca bindiğiniz anda başlıyor e, ve ne olması gerekiyor? Bununla ilgili önlemlerinizi almanız gerekiyor. İşte emniyet kemerinizi takmanız gerekiyor. Hız sınırlarına riayet etmeniz gerekiyor. Park yapılmayan yerlere park yapılmaması gerekiyor. Yani birçok e, faktörü ne yapmanız gerekiyor? En güzel örneği işte araçlar. Araçlar bir iş yeri, iş yeri diye düşünebilirsiniz arabayı. Bir e, minibüs e, sahibinin iş yeri neresi? İş yeri minibüsün kendisidir. E, bu nedenle e, iş yeri, işverenin hem işverenin hem çalışanların yükümlülükleri önemli değerli arkadaşlar. Peki acil durum planları var mı? Acil durum planları var. Elbette onun o planların da olması gerekiyor. Ne oldu? Nerelerden kaçılması gerekiyor? Nasıl kaçılması gerekiyor? Nasıl hareket edilmesi gerekiyor? Bunların da zaman zaman tatbikatlarının yapılması, kaçınılması gerekiyor. Bir e, yurt dışında Amerika Birleşik Devletleri'nde bir e, süre bulunmuştum. Bu bulunduğum süre içinde E, bir gün böyle çalışıyoruz odamızda. Çalışırken e, sirenler çalmaya başladı. Ne oluyor falan demeye kalmadan e, binayı boşaltın çabuk. Binayı boşalttık. Binanın dışına çıktık. E, meğer tatbikat varmış. Hiç e, haber bile vermeden tatbikat yapıyorlar. Sirenleri çalıp e, tatbikat yapıyorlar. Yani orada da enteresan bir tatbikat yaşamıştım. E, tabii herkes e, fırladı binanın dışına. E, hiçbir şey yok binada. Yangın yok, deprem yok, bilmem ne yok, şu yok, bu yok. E, dışarıya fırlamışlardı. Öyle bir, bir ben de fırlamıştım tabii. Dışarıdan bakıyoruz ne oluyor diye. Ondan sonra e, tehlike geçti. Hadi bakalım bu bir tatbikat dediler. <laughs> Olabiliyor mu? Olabiliyor. Bunların mesela Türkiye'de e, yapıldığı tatbikatlar genelde haberli yapılıyor. E, o zaman da insanlar ciddiye almıyor olayı. Benzer durum e, orada bir okulda e, meydana gelmişti. Aniden işte yine çalıştığımız iş yerinin dışında bir de public school'a gidiyorduk. Public school'da da yine tatbikat meydana geldi. Tatbikatta hemen aniden bir karar, e, çabuk sığınaklara. Ne oluyor demeye kalmadan olduğu gibi her şeyi bırakıp e, tek sıra halinde sığınaklara inmiştik. Öyle de bir durum. İki defa tatbikat yaşadım üç aylık süre içinde. Şimdi e, acil durum planları, acil durumlar zaman zaman ne olması gerekiyor? Yapılması gerekiyor. Önleyici ve sınırla, sınırlandırıcı tedbirler alınması gerekiyor. Acil durumlarda müdahaleyi kim yapacak, nasıl yapacak, ee, burada tahliye nasıl yapılacak? Bunların da önlemlerinin e, alınması. Bunların hepsi yönetmeliklerle belirlenmiştir. Yönetmeliklerde bunların hepsi var değerli arkadaşlar. Görevlendirilecek personelin e, yine aynı şekilde e, nasıl görevlendirilmesi gerekiyor? Kimlerin görevlendirilmesi gerekiyor? Bunlar da var. Bunlarla ilgili bir de ne var? Dokümantasyon var. Yani bununla ilgili belgeler, bilgiler e, hepsi e, belirli bir e, dosya halinde e, muhafaza ediliyor. Bu dosyada e, acil durum e, senaryosu diye e, belirtiliyor. E, T R T'de bir belgesel var. Acil durum senaryoları diye. Bilmiyorum izleyenleriniz var mıdır? T R T belgeselde acil durum senaryoları filmini izlerseniz, yani o belgesellerden izlerseniz nasıl yapılması gerektiğini orada çok güzel e, anlatılıyor. Tatbikat, bakın tatbikatlar da var. E, işte nasıl tahliye edilmesi gerekiyor? Öncelik kimlerde olmalı? Nasıl e, hareket edilmiyor? Nereye oturulmalı? Gibi e, birçok ne var? E, uygulamayı içeriyor aslında. Bu uygulamaların da yapılması gerekiyor.
Çalışanların bilgilendirilmesi gerekiyor, eğitilmesi gerekiyor. Ee, peki birden fazla işveren olursa ne olacak? Yani birden fazla işveren de oluyor mu? Oluyor işte. Ee, bir müteahhit oluyor, müteahhitin alt yüklenicileri oluyor. Dolayısıyla onun da alt yüklenicisi oluyor. Birden çok e, işveren olabiliyor. E, bu durumda e, hepsi müteselsilen en alttaki birimden en üstteki birime kadar müteselsilen herkes sorumlu değerli arkadaşlar. Bu nedenle zannetmeyin ki efendim ben e, sorumlu değilim, bana ne, o onun personeli diye düşünmeyiniz. Örneğin temizlik işlerini başka bir firma yapıyor. İşte peyzaj işlerini başka bir firma yapıyor. Şunu başka bir firma yapıyor. Öbürü işte hastanelerde, en güzel örneğini hastanelerde. Laboratuvar hizmetlerini bir başkası yapıyorsa bakın birçok ne olmuş oluyor? İşveren oluyor. Şimdi o işverenlerin hepsinin e, hepsi en alt birimden başlayarak müteselsilen o işlerden sorumlu. Tabii e, çalışanların çalışmaktan kaçınma hakkı diye bir hak da söz konusu var. E, bu İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu'na çalışanlar İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu'na e, müracaat ederek e, kendi özel durumlarını belirterek e, tehlikeli durumlardan kaçınma hakkını isteyebilirler. Tabii bu durum e, işten çıkarmaya da e, gidebilir ama e, İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu e, durumu değerlendirir. Eğer çalışan açısından risk oluşturan bir durum söz konusu olursa o çalışanın o işte çalışmamasına da ne yapabilir? Karar verebilir. Peki iş kazaları olursa ya da meslek hastalıkları olursa ne yapılacak? Bunların kaydedilmesi, kayıtların tutulması, işte nasıl kaza olduğunun mutlaka ibraz edilmesi ya da ihbar edilmesi gerekiyor. İşte kamera kayıtları artık eskisi gibi değil. Her şey kamerayla kayıt altında. E, güvenlik kameraları vesaire var. O kameraların e, muhafaza edilmesi, kameralardaki kayıtların e, güvenlik birimlerine verilmesi, bunların çünkü nihayetinde bir hukuk e, savaşı başlıyor. Yani herhangi bir olumsuzluktan sonra, e, bir acil durumdan sonra e, ne var? Veya bir felaketten sonra e, bir hukuk savaşı başlıyor. İşveren diyor ki ben önlemlerimi aldım. İş görenler diyor ki hayır diyor, almadı. E, ciddi bir hukuk savaşı başlıyor. Bildiğiniz gibi Ermenek'te bir kömür ocağında kaza oldu.
O onlarca işçi ne yaptı? Kömür ocağında göçük altında kaldı. Bir hukuk mücadelesi oldu. Efendim işverene dediler ki, işveren dedi ki ben önlemlerimi aldım. Bakın şunları şunları yaptım. Bana kanunun verdiği bütün yükümlülükleri yaptım. İşçiler dedi ki hayır efendim yapmadı. Biz işte şunları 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 olduğundan bunlar böyle oldu. Dolayısıyla mahkemeler ne yaptı? Kararını verdi. Evet, bir diğer periyodik hizmetler var. Periyodik bakım var. E, ne yazık ki ülkenin en zayıf olduğu veya iş sağlığı ve güvenliğinde konularında en zayıf olunan noktalardan bir tanesi periyodik bakım hizmetleri değerli arkadaşlar. Yani çalışır durumda e, tutmayı e, beceremiyoruz. İşte gerek bunu işverenler, gerekse iş görenler olmak üzere e, nedir? Dikkat etmiyor. Her zamanki gibi işte diyor ki işte burada çalışır diyor ama çalışmıyor. Çalışmadığı anda onu rapor edecek e, kimse olmuyor. Herkes bana ne diyor? Bakın herkes bana ne diyor diyebiliyor. Oysa ki bana ne dememek gerekiyor. Eğer bu çalışmıyorsa çalışmadığını ne yapılması gerekiyor? Ee, ihtar edilmesi gerekiyor. İşte yangın tüplerinin periyodik bakımlarının yapılmıyor. Asansör bakımları e, doğru yapılmıyor. Bakın en çok kazaların olduğu alanlar yangın için yangın tüplerini. Araçları durduruyorsunuz. E, araçlardan kaçındaki bütün araçlarda yangın tüpünün olması gerekiyor. Ama herhangi bir yangın anında e, araçlar duruyor ama hiçbirindeki yangın tüpleri e, çalışmıyor. Başıma geldiği için söylüyorum. E, Anemon Otel yakınlarında aracın bir tanesi e, alev aldı. Adam yanına durdu. Bir sürü araba duruyor. Yangın tüpü, tüp arıyor. Her, bütün araçlarda var oysa. Çünkü araçlar muayeneye giderken yangın tüpü de taşıması gerekiyor. Ama e, hiçbir araçta yangın tüpü yok. Yani bakın çok enteresan bir durum. Ben neyse ki bizim araçtaki yangın tüpü, e, ben dikkat ediyorum buna, çalışır vaziyette ve e, bir kiloluk e, standartlarda hemen koştum verdim. Hemen boşalttılar. Tabii yangın söndü. Çok büyük bir yangın değildi aracın ama nihayetinde e, ne olması gerekiyor? E, bunun basit bir kazanın bile e, çalışır vaziyette olması gerekiyor. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Ne yazık ki pek dikkat edilmiyor. Bu da çok önemli. E, dikkat edilmemesinin e, ötesinde bir de İhta, e, ihbar edilmiyor. E, dikkat edin, sınıflarınızdaki bazı saatler çalışmıyor. E, çalışmadığında hiç kimse umursamıyor mesela. Bana ne diyor ya? Nasıl olsa birisi bakar diyor. Nasıl olsa birisi bakarla olmuyor değerli arkadaşlar. Evet, çalışanların eğitimi mutlaka yapılması gerekiyor. Çalışanların yükümlülükleri var. Peki çalışanlar e, nasıl bir yükümlülük içindeymiş? Çalışanlar uygulamaya konulan eğitim programları çerçevesinde iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerine katılır. Eğitimlerde edindiği bilgileri yaptığı iş ve işlemlerde uygular ve bu konulardaki talimatlara uyar diyor. Bakın, uyar. Demek ki çalışanların da bu işi ciddiye alması gerekiyor. Ama e, görüyoruz ki işverenlerin aldığı ciddiyet kadar çalışanlar bazen ciddiye almıyor. Yani çalıştıranlar, çalışanlar, her iki tarafta ne olması gerekiyor? İşi ciddiye alması gerekiyor. Ama e, birçok konuda olduğu gibi bu konuda da pek ciddiye alınmış bir durum söz konusu olmuyor. Eğitimler verilmesi gerekiyor. Eğitim programları hazırlanması gerekiyor. Acil durumlar çerçevesinde. Mesela çalışanlara verilecek eğitimler, çalışanların işe girişlerinde ve işin devamı süresince belirlenen periyotlar içinde az tehlikeli iş yerleri için en az sekiz saat olmalı. Tehlikeli iş yerleri için en az on iki saat olmalı. Çok tehlikeli işleri için en az on altı saat olarak her çalışan için düzenleme, düzenlenmeli. Bu e, yılda oluyor. Eğitim sürelerinin mevzuatta yer alan konulara göre dağıtımında iş yerlerinde yürütülen faaliyetler esas alınması gerekiyor. E, iş yerlerinin ana faaliyet unsurları var ve yan faaliyet unsurları var. Bütün e, bunların verilmesi gerekiyor. Eğitim konularında neler var? Hemen eğitim konularına bakalım neler varmış. Genel konular var. Çalışma mevzuatı ile ilgili bilgiler var. Çalışanların hak ve sorumlulukları var. İş yeri temizliği ve düzeni var. İş kazası ve meslek hastalığından doğan hukuki sonuçlar var. Bu genel olarak konular eğitim konuları içinde. İkincisi sağlık konuları var. Sağlık konularından bir tanesi meslek hastalıklarının sebepleri, hastalıktan korunma yolları ve prensipleri, teknikleri, e, biyolojik ve psikososyal risk etmenleri, ilk yardımlar var. Teknik konular içinde kimyasal, fiziksel, ergonomik risk etmenleri var. Elle kaldırma ve taşıma var. Bakın, elle taşıyorsunuz. Parlama, patlama, yangın ve yangından korunma, iş ekipmanlarının güvenli kullanımı, Ekranlı araçlarla çalışma. Biliyorsunuz artık araçlarda ne var? Ekran var. Park ederken, sağa giderken, sola giderken ekranlı araçlarla nasıl çalışılacak onlar var. Elektrik, tehlikeli, elektrik tehlikeleri, risk ve önlemleri var. İş kazalarının sebepleri ve korunma yolları ve teknikleri var. Güvenlik ve sağlık işaretleri var. Bir takım işaretler var. Kişisel koruyucu donanım kullanımı var. İş sağlığı ve güvenliği genel kuralları ve güvenlik kültürüyle tahliye ve kurtarma gibi e, konular eğitim konuları içinde yer alıyor. Yani biz iş sağlığı ve güvenliği kurullarının ya da iş sağlığı ve güvenliği e, yasasının verdiği eğitimler alınmalı diyoruz. Eğitim alınacak. Nasıl eğitim alınacak? İşte orada rastgele bir eğitim yerine bu eğitimlerin e, belirli konular üzerinde yoğunlaşarak e, bunların verilmesi ve dediğim gibi işte az tehlikeli sınıflarda sekiz saat, işte tehlikeli sınıflardaki on iki saat, çok tehlikeli sınıflarda on altı saat olmak üzere belirli periyotlarda, ki bunu altı ayda olabilir, yılda olabilir. En az yasa diyor ki yılda diyor. Ama e, bunu daha kısa sürelerde üç ayda yapabilirsiniz. E, daha kısa sürelerde bunlara yavaş yavaş hatırlatarak çalışanlara bu risk etmenlerinden e, mümkün olduğunca kurtarmak gerekiyor arkadaşlar. Devam edeceğiz.